Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün ne yapıyoruz? Bugün güzel, bilgilendirici bir video ile karşınızdayım. Bu video ne? Başlıkta görmüş olduğunuz üzere eFootball iki bin yirmi altıda hangi menajeri kullanmalısınız? En iyi dizilişlerini falan filan göstereceğim.
Falan filan deme yani orada.
Bilgilendireceğim sizin için. Bu şey üzerine arkadaşlar, eFootball yirmi altıda gelenler üzerine. yirmi altıdan öncesi yok. Bunu Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz elli dokuzdan önceki şampiyonluklarıyla karıştırmayın. Her neyse valla lafı keselim. Şimdi ilk olarak gelen Amorim'i sizlere göstereceğim. Bir menajer bilgileri diyoruz. Açıkta oynatıyor seksen dokuz. Güzel yani, seksen dokuz özellik iyi. En önemli şey burası, burası zaten. Fiziksel temas ve yüksekten pas. Yani bu nasıl olur arkadaşlar? Yani sırtı dönük oynuyorsanız ve pas oyunu oynuyorsanız, mesela havadan alar pas, sırtını döndün. Mesela Ronaldo, Koller ile ya da Ronaldo ile, yani böyle start bir forvetin var diyelim. Salladın topu, verdin. Havadan ara pasla falan bir oyun geliştirebilirsiniz. Yani bunu önem verenler için. Çapraz oyun arkadaşlar şu şekilde. Yani bu bildiğin orta kafa gol oyunu için üretilmiş. Ama uzaktan orta gördüğünüz üzere yani bayağı uzaktan orta açıyor ama kurnaz oyun tarzı. Mesela benim kadromda Ronaldo var, tam uyumlu. Sol, ama merkez parçada sol kanat sağ kanat olması lazım. Yani dört bir dört bir gibi bir şey oynamanız lazım. Açıkta için orta kafa gol iyi midir? Yani iyi olabilir ama ben daha çok araya kaçma oyun tarzını sev seviyorum bu, bu şeyde, açıkta da. Açıkta da önereceğim diziliş çok farklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç dört üç. Şöyle yapıyorum. Hatta bir ara ligde falan yapmışım hatırlarsanız. Şöyle bir oyun tarzı. Hay-, hayal edin. Oyuncuları boş yani. Oyuncular şey yapmayın. Cidden bu oyun tarzı zevkli oluyor arkadaşlar. Ama bununla çok yüksek klasmanlarda iş yapamayabilir ama böyle verkaç verkaç yaptıra yaptıra sıfıra ine ine sıfırdan girip ara pas atıp gol atabilirsiniz. Altı pasa doğru pas atıp gol atabilirsiniz. Taktik cidden çok güzel. Ben Arda yapıyorum. Açıkta şey için mükemmel. Açıkta için başka hangi diziliş uyumlu? Onu da göstereyim. Yani bağlantı oyun içinde bu uyumlu bence. Orta kafa gol için ya da şu uyumlu. Şöyle çift forvet ya da şey Remzi abinin taktiğini yapabilirsiniz. Şöyle bir şeyler. Şöyle bir şeydi herhalde. Unuttum ben de. Böyle bir şey yapıyordu. Böyle bir şey işte. Sağ kanat sağ açık. Sağ kanatla duvar olursunuz. Sağ kanat kaçar. Orta yapar. Gol. O, o tarz düşünün. Açıkta için başka önereceğim diziliş yok herhalde. Bir bakayım bir daha. Yani çok şey olursa en kötü, yani en son önereceğim de bu yani. dört bir iki üç ya da dört bir dört bir. Şöyle yapabilirsiniz. dört bir dört bir benim biliyorsunuz fantezi dizilişlerimden. Keyfinize bağlı. Bu dizilişleri önerdim arkadaşlar. Sıradaki menajere geçelim. Sıradaki hoca Mourinho, bu hesapta yok, o yüzden gösteremeyeceğim. Mourinho'nun olayı şu şekilde arkadaşlar. Hızlı kontratak. Yani bu aslında yirmi dörtte çok metaydı. Sonra yirmi beşte uzun toplu kontra meta oldu. Şu an ikisi gidip geliyor. Ama yine uzun toplu kontra daha önde bana göre. Güçlendirici olarak da iki tane güçlendiricisi fiziksel temas ve dayanıklılık. Ee, yine bu sırtı dönük oyunlarda iş yapabilecek şeyler arkadaşlar. Fizik-, fiziksel temas. Bağlantı oyunda şu şekilde. Yani havada ara pasta ceza sahası içine doğru bir şey. Yani bu bağlantı oyunu tavsiye etmiyorum ben dediğim gibi. Ama hızlı kontratak için güzel bir şey. Yani hızlı kontratak kötü bir şey değil. Takım oyun tarzı değil. Bana göre en iyi oyun tarzı uz-, uzun toplu kontra iki Hızlı kontratak, sonra açıkta, sonra top çevirme, sonra uzun top. Bu sıralamada gidiyor. Diziliş olarak Mourinho'ya önerebileceğim şeyler arkadaşlar. Kapalı diziliş yine bunu önermiyorum. Yine böyle açıklı dizilişler dört bir iki üç gibi olur. Yine dört bir dört bir gibi dizilişler şöyle. Bunları öneriyorum. Başka şey var. dört üç üç böyle üç forvet yapabilirsiniz. Şöyle şeyler ya da bu şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hızlı kontratak ve Mourinho'da bunu öneriyorum. Çünkü Mourinho'yu ben bolca denedim biliyorsunuz. Yani neyse, Mourinho'da önereceğim şeyler bu şekilde arkadaşlar. Mourinho'yu da bu şekilde öneriyorum arkadaşlar. Sıradaki menajerimize geçelim. Şimdi Raul Martinez benim favori hocalarımdan biri. eFootball yirmi altı için son on bir günü var. İçeriğine girelim hemen. Uzun topla kontra. İşte meta şeyi bence bu. Hala meta oyun tarzı bence bu arkadaşlar, takım oyun tarzı. Sonrasında top kontrolü ve agresiflik var. Ya bu biraz şeye göre, Inzaghi'ye göre zayıf düşüyor. Çünkü Inzaghi'de şut gücü ve hızlanma var. Ben onu tavsiye ederim daha çok ama bu da yani biraz da önemli yani. Başka bağlantı oyunu yok bunda. Bu arada bu eFootball iki bin yirmi altıda mı geldi bilmiyorum ama hatırlamıyorum yani daha doğrusu. O yeni göstereyim dedim çünkü paketler de var. Almak isteyenler için bence şu anlık favorim bu arkadaşlar. Video sonunda da fikrimi söyleyeceğim. Sonra yine favori hocam Capello. İçerik diyelim. İki hocanın da arkadaşlar şey yapacağım. Uzun topla kontrol olduğu için dizilişini aynı şekilde önereceğim. O yüzden göstereceğim, merak etmeyin. Şimdi Capello hocam yine uzun topla kontrol ve uzun top oynatıyor. Maçında baktığınız işler iyi gitmiyor. İki, yani diğer oyun tarzına geçebilirsiniz. Güzel bir, yani çok taktiksel bir hoca.
İleri. Defans yapmayın. Pas yapın. Ne bekliyorsunuz? Habire pas, habire pas.
Sonra özellik olarak bitiricilik ve defansif farkındalık cidden yani şeye göre, Martinez'e göre aslında daha iyi. Yani bu özelliklerini mesela bence Martinez'in önüne bir tık geçiyor gibi. Sonrasında ise şöyle gördüğünüz üzere şey var arkadaşlar. E, dostluk kendi yarı sahanızdan forveti kaçırdığınız bir bağlantı oyunu var. Yani bağlantı oyunu arkadaşlar bilmiyorum, bilmiyorum fazla çalışmıyor gibi geldi bana. Denedim bildiğiniz üzere. Yine bağlantı oyunu fazla tavsiye etmiyorum açmanızı. Şimdi diziliş önerelim bu iki hoca için. Capello ve Martinez için. Şimdi arkadaşlar bu iki hoca için en iyi dizilişler bu bir. Şu an oyunun meta taktiği olabilir. dört üç bir iki. Sonrasında ben arada arkadaşlar şey yapıyorum. dört üç üç. Şöyle üç O S yapıyorum. Ya maçtan önce yapıyorum ya da ikinci yarı diyelim ya beraber ya da yeni yeniliyorum. O zaman yine ofansife geçerim dört üç bir ikiden. E bu çok avantajlı bir taktik. Sonrasında ise arkadaşlar Remzi abinin bir tane taktiği vardı. Tam hatırlamıyorum şu anda ama şöyle bir taktiği vardı. Şöyle gördüğümüş olduğunuz gibi bunlar O S. O S'de göbek yapıyor şu ikisine. Siz hangisini yapmak isterseniz artık bu taktiğini öneriyorum. Yine iş yapabilecek bir şey. dört üç bir ikinin şeyli hali. Nasıl desem daha ofansif hali gibi bir şey. Bireysel talimatları da Remzi abinin videosuna bakabilirsiniz. Bu taktiğin videosunu çekmişti. Başka diziliş bakalım. Ya başka önereceğim diziliş yok arkadaşlar. Bu üç dizilişi öneriyorum. Sonrasında Hansi Flick hocam var. Bu son paketimiz, son menajerimiz arkadaşlar. Yani önceden gelip de giden var mı hatırlamıyorum. Şu an paketlerde olanları göstermek istedim hem. İçerik diyelim. Hansi Flick. Top çevirme oynatıyor. Hızlı kontratak da oynatıyor ama bence öne öneremiyorum yani. Hiç güzel olmuyor. Hızlı kontratak oynatacaksanız yani Mourinho falan. Yeni gelenler arasında. Sonra alçaktan pas ve top sürmesi var. Yine güzel özellikler bence. Çapraz oyun yine sağ kanattan böyle O S'yi kaçırmaya çalışıyorsunuz. Çok pardon. O S sol kanat ve sağ kanadı kaçırmaya çalışıyor. Yine bunu önermiyorum arkadaşlar ciddi anlamda. Bağlantı oyununu açmayın abi bence. Hiç uğraşmayın. Dizilişi ona göre ayarlamayın. Ben diziliş önereyim size. Bunda da aslında yine aynı dizilişleri öneriyorum. Niye?
Çünkü top çevirme dediğin bir tiki taka'dır arkadaşlar. Yani daha çok topa sahip olup tiki taka yapa yapa hücuma gitmek. Yine aynı dizilişler. Şu bu diziliş. Sonrasında dört üç bir iki. Sonra yine üç O S'li diziliş. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bana favori hocam. Şuradan bir çıkayım da. Benim favori hocam bir numara olarak Capello. Şu an yani güncel paketler arasında. Hatta yani ben de geldiği günden beri de değiştirmedim. Inzaghi geçmedim yani, öyle söyleyeyim. Inzaghi var bende. Onu, yani daha şu an iyi hissettiriyor. İkinci sırada Raul Martinez. Sonrasında ise Mourinho. Sonra bu Hansi Flick. Sonra ise en son Amorim. Amorim'i pek beğenmedim. Bu şekilde arkadaşlar, siz hangi menajeri kullanıyorsunuz? Ve daha çok böyle video gelsin ister misiniz? Yorumlara yazın. Kendinize dikkat edin. Haydi bay bay.